Bir adam Medine'den çıkmış, Ebu Derda radıyallahu anh'ın bildiği, duyduğu, Efendimiz'den işittiği bir hadisi ondan dinlemek için Şam'a gitmiş. Böyle şeyler oluyor mu? Medine'den kalkıp bir hadis dinlemek için Şam'a giden insanlar olmuş mu? Olmuş, evet. Bu ümmetin tarihinde bizim Er-rihle fî talebi'l-ilm dediğimiz bir hadise var. Dergimize adını veren rihle de bu. Er-rihle fî talebil hadis veya Er-rihle fî talebi'l ilim. El-Hatibül Bağdadi'nin bu isimde bir kitabı var. Bilhassa hadis alimleri, sahabe-i kiramın fetihlerle birlikte İslam coğrafyasına dağılması, dolayısıyla ilmin oralarda yayılması sebebiyle hadis toplama dediğimiz bir iş yapmak zorunda kalmışlar. Her sahabi gittiği yere Efendimiz'den dinlediği hadisleri de götürmüş, orada yaymış, aktarmış, rivayet etmiş. Dolayısıyla Hicazlıların hadisleri, Mısırlıların hadisleri, Şamlıların hadisleri gibi bölgelere mahsus hadisler oluşmaya başlamış, yayılmaya başlamış daha doğrusu. İşte hadis alimleri de bunları gidip bizzat orada kaynağından kendi senetlerini Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle aradaki vasıtayı kısaltarak mümkün olduğunca az raviyle Efendimiz'e ulaştırmak maksadıyla rihleler yapmışlar, ilim yolculukları yapmışlar. Bu sahabe-i kiramdan bu ümmete kalmış bir sünnettir. Sahabe-i kiramdan bizzat böyle rıhlelere çıkan insanlar vardır. Bunlardan biri Hazreti Muaz'dır radıyallahu anh. İmam Ahmet bin Hanbel şöyle naklediyor. Muhammed İbni Akil'in ennehu semi'a Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhu yekul Belagani hadithun an raculin semi'ahu min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Haber aldım ki adamın birinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bizzat duyduğu bir rivayet varmış, bir hadis varmış. Birisi Efendimiz'den bizzat bir hadis duymuş. Bu hadisi ondan benim duymam lazım. Bizzat gidip kendisinden dinlemem lazım. فَاشْتَرَيْتُ بَعِيرًا ثُمَّ شَدَدْتُ عَلَيْهِ رَحْلِي فَسِرْتُ إِلَيْهِ شَهْرًا حَتَّى قَدِمْتُ عَلَيْهِ الشَّامَ. Hemen bir hayvan satın aldım. Üzerine eğerini, semerini koydum ve bir aylık yol gittikten sonra Şam'a geldim. فَإِذَا Abdullah İbni Üneys'in فَقُلْتُ لِلْبَوَّابِ قُلْ لَهُ جَابِرٌ عَلَى الْبَابِ. Geldim, Abdullah İbni Üneys'miş bu hadisi bilen kişi, sahabi radıyallahu anh. Kapısına vardım, kapıyı çaldım, hizmetçisine dedim ki ev sahibine söyle, Cabir izin istiyor içeri girmek için. Fekale İbni Abdillah gitti ve geldi, dedi ki Cabir İbni Abdillah mı?
Kultu naam, evet dedim. Feharace yata'u thevbehu, elbisesini çekiştirerek hızlı bir şekilde aceleyle dışarı çıktı. Fe'tenakani ve'tenaktuhu. Boynuma sarıldı, ben de onun boynuna sarıldım. Fekultu hadisen belagani anke. Senden bana bir hadis bildiğine dair bir haber ulaştı. Enneke semi'tehu min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Sen bunu Efendimiz'den duymuşsun. Fil kısasi, kısas konusunda bir hadis. Fehaşitu en temute ev emute kable en esma'ahu. Bu hadisi senden duymadan önce ya sen ya ben ikimizden biri ölürüz diye korktum, endişe ettim. Onun için bir an evvel kalktım, bu yolculuğu, bu hadisi senden duymak için yaptım. Bunun üzerine hemen oracıkta kâle dedi ki semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şöyle buyurduğunu dinledim. Yuhşarun nasu yevmel kıyameti ev kâle el ibadu, İnsanlar veya kullar kıyamet günü haşrolurlar. Nasıl? Uraten gurlen buhmen. Çıplak olarak, elbisesiz bir vaziyette ve sünnetsiz olarak haşrolunurlar. Kale Hazreti Abdullah bin Üneys diyor ki Kulna ve ma buhmen, Efendimiz'e sorduk. Bühmen nedir ya Resulallah buradaki bühmen? Kale leyse ma'hum şey'un. Herhangi bir mal, mülk vesaire bir şey yok. Yalın ayak başı kabak deriz Türkçe'de bu şekilde. Sümme yunadihim bi savtin yesma'uhu min kurbin enel meliku ened deyyanu. Sonra Cenab-ı Hak nida eder. Rivayetin bir başka varyantında uzaktaki kişi de tıpkı yakındaymış gibi duyar bu nidayı. Melik benim, deyyan benim diye nida eder Cenab-ı Hak. Ve la yenbagî li ahadin min ehlin nâri en yedhulen nâre ve lehu inde ahadin min ehlil cenneti hakkun hatta ekussahu minhu. Cehennem ehlinden olan bir kimsenin cennetliklerden birisinin onda hakkı varsa o hakkı almadan cehenneme girmesi söz konusu değil. Ve la yenbagî li ahadin min ehlil cenneti en yedhulel cennete ve li ahadin min ehlin nâri indehu hakkun hatta ekussahu minhu. Cennet ehli birinin de cehennemliklerden birinin hakkına girmişse o hakkı ondan alıp ona vermeden, onun kısasını alıp ona hakkını vermeden cennete girmesi söz konusu değildir. Hatta el-latmetu, hatta bir kimsenin başka birine vurduğu bir tokat bile olsa o tokat vurulan kişiden, kişi vurandan hakkını, kısasını alacak.
Kale, Hazreti Abdullah diyor ki, kulna dedik ki keyfe ve innema ne'tillâhe azze ve celle uraten gurlen buhmen. Ya Resulallah, biz Cenab-ı Hakk'a siz buyurdunuz ki yalın ayak başı kabak gideceğiz. Yanımızda hiçbir şey olmayacak. Bu hak nasıl alınacak? Bu kısas nasıl alınacak? Kale, Efendimiz buyurdu ki bil hasenati ve seyyiat. Günahlar ve sevaplarla. Yani tokadı vurmuş olan kimsenin sevabından alınacak, ona verilecek. Sevabı yoksa, başka bir rivayette, hepinizin bildiği bir rivayet, sevabı yoksa vurulan kimse, tokat atılan kimsenin günahından alınacak, bu tokat vuran kimseye yüklenecek. Evet, bu rivayeti duyduktan sonra tekrar hayvanına biniyor ve gerisin geri dönüyor. Mesele sadece bu hadisi kaynağından dinlemek. Benzer bir rihle Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri tarafından gerçekleştirilmiş. Rivayet uzun, okumayacağım. Müsnedül Humeydi'de geçiyor. Gene o da aynı şekilde bir hadisi Efendimiz'den duyan birisini duymuş. O da aynı şekilde uzun bir yolculukla gidip bizzat o kişiden o hadisi duyup tekrar geri dönüyor. Sahabe-i kiramdan sonra tabi'in ve onlardan sonra da bu rihle sünneti devam ettiriliyor. Buna dair Abdülfettah Ebu Gudde merhumun Safahat min Sabril Ulema isimli eserinde de çok çarpıcı anekdotlar var. Bu kitabın ilk baskısı ince bir şekilde Türkçe'ye tercüme edilmişti. Son hali tercüme edildi mi bilmiyorum. Sonradan merhum çok geliştirdi onu. Tercüme edilse güzel bir hizmet olur.